Oh. Eyvallah. Şimdi de buraya mı yerleşmeye karar verdiniz?
Mukaddes saçmalama, burası onların da evi. Ne yani, çocuklarımızla sokakta mı görüşseydik?
Biz aslında av köşküne izinsiz girdiğimiz için özür dilemeye geldik.
Evet.
Bu evde özür dilemesi gereken bir kişi var. O da kendini biliyor.
Yani.
<laughs> Yani. Ayrıca saçmalamayın çocuklar. Orası da bizim olduğu kadar sizin eviniz. Çocuklar, özür dilenecek bir şey yok.
Teşekkürler Fehmi babacığım.
Fehmi Baba da nereden çıktı oğlum? Baba de yeter.
Teşekkürler babacığım.
Oh, iyi vallahi. Oldu olacak bu malikanenin tapusunu da bu kerkenizin üstüne yapalım. Tam olsun yani.
Aa, bak bu iyi fikir Mukaddes.
Mukaddes, sen böyle yapmaya devam edersen yakında o da olacak.
Aa, abim geldi.
Bana sevinmiş numarası yapma.
Sevindim tabii abi ya. Bak ben eşyalarımı unutmuşum. Onları toplayacağım. Bana yardım eder misin?
Bana ne? Git kocanla topla.
Tamam aşkım, ben gelirim sana yardımcı olurum.
Şakala bak şaka. Hemen fırsattan istifade.
Yardım.
Sen otur. Ben abimle toplarım. Otur.
Oturayım.
Hadi abiciğim.
Ne toplayacağım ya?
Hadi.
Ne?
Mukaddes, yedin çocuğu gözünle bakma. Al şuna bak, bak, bak şuna bak.
Ya kızım bir dursana. Niye ittiriyorsun? Senin odana gitmeyecek miydik? Niye buraya geldik?
Boş ver şimdi odayı. Ben yalnız kalmak istedim.
Niye?
Şimdi biz gençlerle konuştuk. Karar verdik. Doğum günü partisi yapmak istiyoruz.
Kimin doğum günü?
Yuh abi. Ya biricik kardeşin doğum günü nasıl unutursun?
<laughs> Unutmadım şaka. Ha?
Biliyorsun değil mi?
Selin.
Hı.
Bu Zeynep'le beni böyle bir araya getirme planı mı yoksa?
Ne alakası var ya? Ayrıca sen harbiden unutmuşsun ha.
Konuyu değiştirme.
Değiştirmiyorum konuyu. Geliyor musun gelmiyor musun? Bak annem Orhan'dan nefret ediyor ya. Sürekli aşağılıyor çocuğu. Biz de o yüzden kendi kendimize böyle bir eğlenmek istiyoruz. O yüzden senin de yanımda olmanı istiyorum.
Peki ya Zeynep?
Zeynep nereden çıktı şimdi?
Yani sonuçta kocanın ablası. Çağırmayacak mısın?
Ne çağıracağım ben o çirkefi? Aa yani biz kendi kendimize eğleneceğiz. Şimdi o bir şey yapar, keyfimizi kaçırır bizim.
Çağırmayacaksın yani.
Çağırmayacağım tabii. Ya biz kardeşiz. Ben senin özbeöz biricik kardeşinim. O kim? Dış kapının mandalı.
E iyi bari yani o çirkef gelmeyecekse ben gelirim.
Gerçekten mi? Canım abim. Tamam ayarlıyorum.
Çakal sen.
Vay çakallar. Demek bizimle oyun oynamak istiyorlar, he?
Ya sen ne diyorsun hayatım? Yani öz kardeşim resmen gözlerimin içine baka baka yalan söyledi.
Aşkım üzülme. Yani üzülmene gerek yok çünkü biz de onlara yalan söylüyoruz. Çok normal.
Ne yapacağız peki?
Tabii ki de oyuna geleceğiz aşkım. Böyle bir fırsat tepilir mi?
Nasıl yani? Partiye gidiyoruz o zaman.
Evet sevgilim. Çünkü onlarla eğlenmeye gidiyor olacağız.
Aslında hakikaten ha. Biz istedik bir göz, Allah verdi iki göz. Rahat rahat buluşmuş görüşmüş olacağız.
Evet sevgilim. Hem de doya doya hasret gidereceğiz.
Kaçmadan, saklanmadan bulduğumuz her fırsat değerlendirebiliriz aşkım.
Aynen öyle. Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu salaklar kesinlikle gece de bizi yalnız baş başa bırakmaya çalışacaklar. Bak görürsün.
Yani?
Yani biz de oturup rahat rahat pişpirik oynarız abi.
<laughs> Ben bilmiyorum ki pişpirik.
Fatih'ciğim hadi. Metafor yapıyorum aşkım. Pişpirik derken metafor yani. Anladın mı? Anlasana.
Senin derdin başka kızım.
Evet, benim derdim sensin aşkım. Her şey sensin. Öpüyorum seni, hadi bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.